Diyen bir yayın da yok. Şimdi yavaş yavaş yaygın astımın tedavilerine daha yakından geçiyoruz. İlki oral
Son olarak da Avrupa kılavuzu şunu da önemsememizi istiyor. Özellikle 6 aydan kısa bir alopesi areata ise bu bir akut alopesi areatadır. Burada hemen sistemik tedavilere geçmektense bir öncelikle kısa süreli bir glukokortikoid tedavisi verebilirsiniz deniyor. Ama eğer hasta çok iyi yanıt vermediyse yanına JAK inhibitörü, dozu düşük JAK inhibitörleriyle gidebilirsiniz deniyor. Ama non-akut yani kronik bir alopesi areata ise artık burada kısa süreli lokal steroidi denedikten sonra sistemik tedavilere geçmek gerekiyor deniyor. Benim anlatacaklarım bu kadar.
Herkese merhaba. Ben de çok uzatmadan skarlı alopesilerde tedaviye yaklaşımdan bahsedeceğim. Saç Araştırma Derneği'nin sınıflamasına göre 2001'de en son yapılmış. Bunların modifiye halleri var ama çok da değişmemiş. Bireysel sınıflamalar yapanlar var. Ama aslında temel sınıflama böyle. Histopatolojik olarak lenfositik infiltrasyonun ağır baskın oldukları nötrofilik olanlar, mixed hem lenfositik hem nötrofilik infiltrasyon görülenler, bir de infiltrasyondan spesifik olduğu dolayısıyla da sınıflandırılamayan histopatolojik. Özet olarak tanıyı doğru koymak, histopatolojik tanıyı mutlaka koymamız lazım. Bazı makalelerde çok uzatmamak için, hani iz kalmaması için acaba ne yapmak lazım diye bazı çalışmalar yapılmış, çok da yeni olmayan, ama orada yapılan yorum, iz kalmamak için bizim yapacağımız tek şey erken tanı ve tedaviye hemen başlamak diye söyleniyor. Hatta klinik olarak görülen skatrisyel görüntünün her zaman güvenilir bir belirteç olmayacağı. Yani hastanın klinik durumuna göre hafife almayalım ve hastanın karakterine uygun, yani kadın mı erkek mi, hangi sistemik mi topikal mi, kişiye özel tedavisini erken zamanda başlamaya özen gösterelim diye bir özet yapmak isterim. Teşekkür ederim. Müsaadeniz.
Sevgili Bahar Sevgili Dikicier'e bu zor konuyu bu şekilde özetlediği için teşekkür ederim. Şimdi sırada üçüncü konuşmacımız Bengü Çevirgen Cemil bize tedaviye dirençli difüz alopesiler, kronik telogen alopesi, difüz alopesi areata ve konjenital adrenal hiperplaziden bahsedecek.
Hepimizin de bildiği gibi telojen effluvium diffüz, skar bırakmayan, geçici veya kronikleşen saç dökülmesi tipidir. Telojen effluvium büyümenin telojen fazındaki saçların artan dökülmesinden kaynaklanır ve telojen saçlar depigmente bir bulbusa sahip olduğundan dökülen veya çekilen kılların çıplak gözle incelenmesi genellikle bunu netleştirecektir. Kronik telojen effluvium sinsi bir başlangıç ve açıklanamayan remisyonlar ve birkaç yıl süren, hatta 10 yıllarla söz edilen bir süresi var. Uzun dalgalı bir seyir göstermekte.
Ve primer olarak görülebilirken bu bir zaten dışlama tanısı, özellikle sekonder olarak da çeşitli sistemik bozukluklara bağlı görülebiliyor. Ya PRP'de önerilen diğer tedavi yöntemleri arasında. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Sayın Cemil'e çok teşekkür ediyoruz. Sonraki konuşmacımız Sayın Ayşe Akman.
Değerli meslektaşlarım, burada birlikte olduğumuz için çok mutluyum. Aslında benden önce Bengi Hocam, Bahar Hocam çok güzel anlattı. Bana da kozmetik işlemlerde kullanılacak örneklerden bahsetmek kaldı. Öncelikle yine bahsedildi, tanı çok önemli. Çünkü tanı ve takipte dermoskopik incelememiz bizi rahatlatıyor. Kozmetik işlem de yapsak hastalarımızın kaydı ve takibi bu anlamda trikogram, trikoscale gibi bakabiliriz. Hem de hastalarımızı da rahatlatıyor. Gerek sonradan retrospektif değerlendirmeler açısından. Skatrisyel alopesilerden bahsedildi aslında. Burada da pek çok kozmetik işlem yapılmakta tedavisinden de ama esas ana tedavisine destek olarak belki antiinflamatuar bir uygulama olarak, belki fotobiyostimülan etkisi olarak low level light terapi, lazer tedavileri, belki cerrahi olarak yaklaşımlar lazerlerde ya da PRF'den bahsedildi, dudasteritten bahsedildi yine bu tür uygulamalar çeşitli durumlarda kullanılmakta. Öncelikle sonlandırırken Perihan Hocam, Server Hocam ve değerli düzenleme komitesindeki arkadaşlarıma ve sizlere teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz. Son davet etmek istiyorum.
Merhabalar, ben Profesör Doktor Murat Borlu, Erciyes Üniversitesi Dermatoloji Anabilim Dalı Başkanıyım. Bugün buraya Sayın Profesör Doktor Perihan Öztürk'ün düzenlemiş olduğu ve Sayın Server Serveroğlu hocamızla birlikte düzenlemiş oldukları güzel kongreye katılımda bulunmak için geldik.
Merhaba, ben Profesör Doktor Perihan Öztürk, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Tıp Fakültesi Dermatoloji Anabilim Dalı Başkanıyım. Bugün burada yaklaşık 200 kadar dermatoloji uzmanı, tüm Türkiye'den gelen dermatoloji profesörü, dermatoloji doçenti, dermatoloji uzmanı ve dermatoloji asistanlarını bir araya toplamaktan dolayı kendi şehrim adına gurur duyuyorum. Amacımız ne? Tüm deri hastalıklarıyla alakalı tedavisinde zorlandığımız sedef gibi, saç dökülmesi gibi, ürtiker gibi, dabaz gibi deri hastalıklarıyla alakalı bilimsel gelişmeleri güncel olarak değerlendirmek Tedavilerini değerlendirmek, bununla birlikte artık çığır aşan kozmetik işlemlerle ilgili neler yapılabilir, bu iş profesyonel olarak nasıl yapılabilir, bunları öğrenmek ve öğretmek amacıyla bir aradayız. Tabii önemli faktörlerden bir tanesi de biliyorsunuz şehrimiz deprem bölgesi. Ciddi bir deprem geçirdik ve sevgili meslektaşlarımız deprem sonrası şehrimizin kalkınması noktasında bize yardım etmek, elimizden tutmak amaçlı, destek vermek amaçlı güzel şehrimize geldiler. Hepsine sizin önünüzde teşekkür ediyorum. Bu arada Büyükşehir Belediye'miz de bize bu deprem sonrası yaptığımız organizasyon adına ciddi destekler verdi. Buradan onlara da çok teşekkür ediyorum.